Evet, yılların eskidemedi Koray şoförümüz Marmaray hattında sakin bir şekilde gidiyor Lüleburgaz'a doğru. Yollar geniş ve güzeldir. Eskiden mi tır şoförüydün birader be?
Aynen öyle.
<laughs>
Çok eskiden.
Milattan önce olmasın?
Evet. 2000 yılını milat sayarsan milattan önce.
Ara gazı da veriyor bak ya.
En sevdiğim şey.
Egzozu yaptırmak lazım o zaman.
Arka tozluğa yazıyı yazdırak mı?
He, yazdıralım.
Nasıl buldum yazı ama?
Güzel lan.
Güzel laf. Yaz bunu, güzel laf.
Mutluluğun levhası yok mu diyor?
Şimdi söyleme. Meraklansınlar.
He.
Okuduklarında öğrensinler.
Anlasın.
İyi eğlence buldun ha.
Arada bir kornaya basın.
Niye kornaya basacağım durduk yere? Onda da çalıyor ki.
İyi çok la. Ha. Araba sürdüğün belli olsun. Karşıdan arkadaşın geliyor, sana el sallıyor. Neye korna çalayım diyor ya, bak ya.
Bu tarafa bir çalışan araba yok. Varsa Ahmet denk gelirse Ahmet denk gelir buralarda. Hani sen yatıyordun.
Ha. Bas debriyajı.
Az hiç verme.
Ha?
Az hiç verme diyorum.
He.
Debriyajı bırak, ondan sonra gaza ver.
Bir dakikayı geçmedim o videoya.
Geçti.